Geçen sene çok boldu. Bu sene palamutlarımız çok az. Bulabilene aşk olsun. Yalnız işte bizim kendi kayığımızın bir 80-90 tane bir balığı geldi. Onu hemen aldık. Lakerda yapmak için mücadele ettik. Çok ince detaylara gireceksin, kanını alacaksın, suyunu değiştireceksin, iliklerini alacaksın. Titizlik ister bu iş. Yani öyle lale tayin bir olay değil. Ha, ben kanını aldım, iliğini aldım, yatır tuza, koy kavanoza olmuyor. Titizlik isteyen bir olay. Biz de özen gösteriyoruz dostlarımız için. Arayan çok, ilgi çok ama balık yok. Yapabildiğimiz kadar dostlarımıza iletiyoruz. Onlara da zaman veriyoruz. Diyoruz ki 3 gün sonra, 5 gün sonra, 10 gün sonra. İşte yaptıkça onlara birer kavanoz, ikişer kavanoz, iki isteyene bir kavanoz bu şekilde idare ediyoruz, gönderiyoruz balıklarını. Ama balığın fiyatı çok yüksek olduğu için fiyatlar yok yüksek. Mesela toriğin bir tane torik fiyatı 600 lira civarında. Bir torik 3 kilo civarında bir torik 600 lira civarında. Bir palamut 900 gram, 1 kilo, 1 kiloluk palamutu bulmak çok zor. İşte bulduk. Bir 80 tane kadar ondan yaptık. Efendim, o yüzden fiyatlar yüksek, 200 liradır tanesi. Bir kavanoza 3,5-4 kavanoz, 4 tane balık koyuyorsun kavanoza.